Selim, Selim, Selim!
Açılın lütfen, dağılın.
Oh, Selim!
Açılın.
Durun! Melda hala ne oluyor burada? Selim iyi misin?
Ah, koridorda önüne bakmadan koşarken yine koridorda önüne bakmadan koşan Rüya'yla çarpışmış. Derhal hastaneye götürmemiz lazım. Açılın.
Tamam heyecan dediysek bu kadar da değil.
Açılın.
Ayşegül Hanım.
Buyurun. Evet.
Yo yo, olmaz. Bu vicdan azabıyla yaşayamam. Artık takatim kalmadı, dayanamayacağım. Sizinle mutlak surette konuşmamız lazım.
Tamam. Buyurun konuşalım.
Yo yo yo, hayır. Hayır. Burada olmaz. Okul yolunda, okul binasına tam yüz kırk iki metre kala bir yol ayrımı var. O yol ayrımında saat tam on iki otuz altıda buluşalım. Her şeyi açıklayacağım.
A
Unutmayın, saat tam on iki otuz altıda.
Ama şey, e, saatleri ayarlasaydık.
Bir dakika Selda Hanım lütfen.
Hayır, sizi dinlemiyorum.
Lütfen dinleyin beni.
Bana bunu nasıl yaparsın?
Bir dakika, bu ses...
Ben bir şey yapmadım.
Nasıl yaparsın? İnanamıyorum.
Yok canım olamaz.
Bana bunu nasıl yaparsın?
Ben bir şey yapmadım.
Söyle, söyle. Ama bu yaptıklarının kanıtı işte.
Ben bir şey yapmadım.
Mahkemede görüşürüz.
Ah.
A
Görüşürüz.
Hocam ne oluyor burada?
Yavrum. Selda Alan. Melda Alan'la beni. Ama gel de bunu karıma anlat.
Ne?
Biliyordum. Bir gün ağzımdan kaçıracağımı biliyordum. Kaç kere söyledim Selda'ya. Fakat beni dinlemedi. Ayşegül kızım, artık gerçekleri öğrenme zamanın geldi. Evet. Selda Alan'la ben altı ay önce gizlice evlendik yavrum.
Ne? Hocam ne diyorsunuz siz? Ne zaman oldu bu?
Ben bir şey yapmadım.
Ee, anlıyorum. Yani siz öyle diyorsanız zaten yapmamışsınızdır.
Ben bir şey yapmadım.
Doğrudur hocam. Ben e, müsaadenizi isteyeyim.
Ben bir şey yapmadım. Ah.
Eyvah eyvah, okul çok karıştı çok.
Okul karıştı mı? Sen buna okul karıştı mı diyorsun? Daha dur, bak daha neler neler olacak. Bu sadece daha bir başlangıç. Sen asıl bundan sonrasını seyret canım. <laughs> Berna, yok. Şu Zümrüt denilen kızı biraz daha çalıştır kötü kız kahkahasına. Çok zayıf kalıyor. Senin yüzünden rezil oldum. Rezil, rezil. Hadi yürü.
Yürü.
Yok yok, ben en iyisi gidip Selim'i ziyaret edeyim. Hem bu arada da ortalık sakinleşmiş olur. Tabii inşallah.
Ya ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ama yapacağım. Ne zaman? Az sonra.
otuz altı yedi. En tehlikeli ateş. Bir müddet müşahede altında olman lazım. Sakın kıpırdama. Her şey düzelecek.
Yine basketbol oynayabilecek miyim hocam?
Oynayacaksın Selim. Tabii ki oynayacaksın.
Hocam, siz ağlıyor musunuz?
Hayır Selim. Ağlamıyorum. Ne talihsiz çocuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.